EYT'nin esas derdini EYT'li biliyor. O yüzden de EYT Federasyonu Gönül Hanım'ın konuşmasında ona verilen sözde özellikle iktidar partinin milletvekilleri sözünü keserek, konuşmasını keserek söyleyeceklerini tas tamam anlatmasına engel oldular. Bize sabah 11'de başlayan Plan Bütçe Komisyonu'nda sosyal
Sataşmalar oldu mu? Sataşmalar oldu mu?
kesinlikle oldu. Çok yakın oturuyoruz İktidar Partisi'nin milletvekilleriyle.
Ne dediler Dilek Hanım? Yani hem Gönül Hanım hem size.
Biz tas tamam bütün haklarımızın çıkmasını istiyoruz dedi Gönül Hanım. 8 Eylül 99 öncesinde bütün haklarımızın eksiksiz verilmesini istiyoruz dedi. Ve 23 yıldır bulaştırılan bir mağduriyet, önümüzde bir seçim var diye bu yasayı getirdiniz. Bari şu an eksiksiz tam çıkarın dedi. Hemen İktidar Partisi'nin milletvekilleri ses yükselttiler. Bu konuyu böyle açıklayamazsınız. Biz sorunu çözüyoruz. Hala daha ne istiyorsunuz şeklinde tepki gösterdiler. Ama Gönül Hanım orada konuşmasını tamamlayabildiği kadar tamamladı.